Bir, iki, üç. Çok güzel. Tekrar baştan. Melike kazandı. Bir, iki, üç. Balonu elinle tutabilirsin, balonu. Evet, Uhud bir tanesini götürdü. İrem de götürdü. Uhud kazandı. Bir, iki, üç. Alperen birinciyi götürdü. Çok güzel. Buse de götürdü. Alperen kazandı. Bir, iki, üç. İbrahim birini götürdü. Merve de götürdü. İ- İbrahim kazandı. Bir, iki, üç. Balonu tutabilirsiniz. Evet, Muhammed birini götürdü. Muhammed kazandı. Bir, iki, üç. Efe kazandı ama. Önce Efe götürdü değil mi? Bir, iki, üç.